Merhaba arkadaşlar. Bugün e, video kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle e, bir kutu açılımı yapacağız. Ama kutu açılımını en sona bırakacağım. Size e, kutu açılımından önce aldığım figürlerimi tanıtacağım. Ve bir tane de bonus figür var. Onu da hemen tanıtayım. İşte şurada. Ee, bakın bu Darth Vader. Ee, ben Star Wars'ta çok ilgilenmiyorum. Daha çok Marvel'cıyım ben. Zaten göstereceğim figürlerden Marvel figürleri. Marvel Legends markası. Ve bu Darth Vader da e, Hasbro'nun bir ürünü. E, işte böyle kılıcı çıkabiliyor. Geri takabiliyorsunuz. İşte kolları falan oynuyor. Pelerini var şu şekilde kağıttan. Bir de ilk pelerini aldığımda şöyle rulo şeklindeydi. Küçüktü. Açtım bu pelerini şöyle şöyle. Sonra işte Allah arkadaşlar. Heh, işte e, oldu. Bu figür böyle bir şey. Bu figür böyle bir şey arkadaşlar. Bu arada pardon, arkadan mesaj geldiği için biraz durmak zorunda kaldım. Bu figür böyle bir şey. Şimdi e, diğer figürlerimi tanıtmaya geçiyorum size. Allah, koyamadım. Heh, koydum. Arkadaşlar hemen geçiyorum. Heh, şimdi gelelim. İşte bu Iron Man. E, bu arada e, Iron Man'i göstermeden önce size şunu göstermek istiyorum. Böyle bir şeyim var benim. Burada figür aksesuarlarını koyuyorum. İşte bütün figürlerimin aksesuarları burada. Ne bileyim Iron Man'dir. E, ne bileyim diğerlerini söylemeyeyim, sürpriz olsun. <laughs> Niye böyle bir şey dediysem ben şimdi. E, işte e, Iron Man'inkileri gösteriyorum size. E, işte böyle şu ateş şeyi çıkıyor. Şu elleri çıkabiliyor. Göstereyim. Bu biraz zor çıkıyor. Sıkışmış mı? Arkadaşlar bir dakika. Heh, çıktı arkadaşlar. Özür diliyorum. Ee, işte elleri çıkabiliyor. Şu ateş var. Ee, aksesuarlarını çıkarayım şöyle. İşte şunlar var arkadaşlar. Gösteriyorum hemen.
Şöyle iki tane e, el var. Bunlar ateş etmek için veya şöyle uçuyormuş gibi gösterebilirsiniz. İki tane yumruk var arkadaşlar. Bu yumrukları da e, işte pozlama için kullanabilirsiniz. İki tane de ateş var. E, şimdi size birkaç tane poz göstereceğim ama öyle e, fazla poz göstermeyeceğim. E, mesela şöyle bir pozu var. Şimdi elini takacağım. Bu arada figürü siz yakından görün bir de şöyle. E, bakın güzel bir figür. Mark altı e, ama yine de seksen beşe biraz benziyor bu kafası. O yüzden ben buna seksen beş diyorum. E, ellerini şimdi iki tane e, şöyle yapan elini koyalım. Taktım. İşte şimdi bunları ateşlerini yerleştiriyoruz. Hop şu bir. Şu iki. Şimdi önce size uçuyormuş halini göstereceğim. Şöyle kollarını kıvırın. Açın. Şimdi sonra böyle yaptığınızda bakın uçuyormuş gibi görünüyor. Arkadaşlar ben tatildeydim. Figürler bayağı gevşemiş galiba. İşte böyle uçuyormuş gibi görünebiliyorsunuz bakın. Hop hop, yeah, uçuyor. İşte böyle gösterebiliyorsunuz. Ya da şöyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Döndürüyorsunuz şöyle kolunu. Biraz geri. Sonra işte diğer kolu böyle düz olacak. Da bu kolu da biraz kıvırabilirsiniz şöyle. Bakın şu şekilde de duruyor. Hatta biraz kamerayı şöyle aşağı indireyim. Şu şekilde duruyor. Çok güzel bir figür. Ee, şimdi diğer figürüme geçiyorum. Sonradan toplarım buraları. Şunu da koyalım bari. Diğer bir figürümüz Ant-Man arkadaşlar. Bu benim ikinci figürüm. İlkten sona doğru gidiyorum bu arada. Bir şeye takıldım. Ha, tamam, kutuymuş. Ee, işte arkadaşlar. E, Ant-Man figürüm. Çok güzel bir figür. Böyle e, şeyini çok güzel yapmışlar, dokusunu falan. E, tırtıklı tırtıklı. E, ne bileyim işte aksesuarları var. Böyle Scott Lang'in başı var. Göstereyim şöyle yakından. Allah düştü. E, şöyle bakalım. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yapalım. Bakın çok güzel bir görüntüsü var. Tam gerçekçi bir görüntü. E, işte e, ne bileyim şöyle şöyle yapan bir eli var. Bir de şöyle yapan bir eli var. E, poz yapabiliyorsunuz. Bakın böyle kafasını çıkarıp normal kafasını takabiliyorsunuz.
Sonra ben en çok şu pozunu seviyorum mesela. Yumruklu elleri var iki tane. Bir de burada, bir de burada elinde. Ee, bunu takıyorsunuz. Bu biraz düşebilir. Ama düşürmezsek daha iyi. İşte bakın şöyle kaskını takabiliyorsunuz. Hatta ben şu görüntüyü daha çok seviyorum. Allah düştü kaskı. Şöyle gösteren elini koyun. Sonra şöyle gelin. Bunu koyun. İşte bakın şu pozu çok iyi. Ben en çok bunu seviyorum hatta. Hatta şöyle kafasını da çevirdik mi? Bakın daha iyi oldu. <coughs> Böyle bir figür bu da. Ee, diğer figüre geçelim. Video çok uzamasın. Zaten çok da uzamadı aslında ama uzamasın. Sonra toplarım buraları. Ee, diğer bir figürümüz arkadaşlar Wong. Wong e, işte bu. İşte böyle iki tane büyüsü var. E, üç tane de eli var. E, bir de kılıcı var. O neredeydi? Şurada bir yerde olması lazım arkadaşlar. İki dakikaya geliyorum. Hatta şuradayım hemen. Neredeydi bunun kılıcı? Aa, buldum kılıcı. Aslında çok içte kalmış kılıcı. Aldım. Şöyle de bir kılıcı var. Ah düştü hepsi. <laughs> Geldim arkadaşlar. <laughs> Özür dilerim. Ee, işte bir kılıcı var. Ee, iki tane büyüsü var. Üç tane de eli var. İşte ben şimdi size bunda birkaç tane poz gösterebilirim. Çünkü bunun pozları gerçekten çok iyi. En kaliteli figürüm e, aslında e, şimdilik ikinci olsun. Çünkü Thor'u daha çok beğendim ben. E, işte e, ne yapabilirim? E, dur. Takalım şu ellerini. Mesela şöyle bir pozu var arkadaşlar. Dur, getireyim şöyle. İşte bir elini böyle, bir elini de böyle aşağıdan yapabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi şu şekilde büyü yapıyormuş gibi. Hatta portal açıyormuş gibi şöyle de yapabilirsiniz mesela. Tabii yüzüğü yok. Yüzüğü e, şurasında. Bakın göstereyim. Cebine koymuş yüzüğünü. E, kılıcı içinde şu var. Böyle bir eli var kılıcı tutmak için. Böyle takıyorsunuz. Bu bu arada Multiverse of Madness filminin Wong'u. Ve tek şeyleri de bunlar. İşte böyle kılıcını tutabiliyor. Sallıyor. İşte büyüleri var. Bu büyüler bu arada çok kapsamlı. Benim en sevdiğim zaten büyüleri tutan eli. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel bir görüntü. Turunculu murunculu. Böyle güzel. İşte bu figür de bu kadar da arkadaşlar. Diğer figürlerime geçeyim. Ee, bir tane Cyclops'umuz var. Bu biraz Avengers'tan uzak bir şey. X-Men figürü. Daha çok X-Men biriktirmem gerekiyor ama e, şimdilik biraz Avengers'ı biriktirmek istiyorum. Daha çok seviyorum ben Avengers'ı. İşte onun aksesuarları da şu kutuda. Bir tane böyle kafası var normal. Bunu takamadığınız. Bakın şu şekilde. İşte yumruk yapan iki tane eli var. Bir de e, şöyle bir şey eli var. İşte böyle açık bir eli var. Şu şekilde. E, bir eli daha var işte. E, şu lazeri çıkarabiliyorsunuz. Hatta kafayı da şimdi size göstereyim. Bu kafa biraz alengirli bir kafa. Bakın göstereyim. Şöyle dişlerini sıkmış. Lazerini atıyor. Adam çok komik. <laughs> Çok komik oldu ya. İşte böyle bir figür. Ee, ne bileyim işte şöyle de yapabilirsiniz onu lazeri takmadan. Zaten kutuda da böyle bir pozu vardı da ben e, lazeri atarken daha çok sevdim. Şu şekilde. Bu e, annem bana Almanya'dan getirdi bu arada. Bu e, Türkiye'den almadım. Böyle de yapabilirsiniz. Hatta şu elini indirince daha bir iyi oluyor böyle. E, böyle biliyorum sadece pozlarını. O yüzden çok e, uzun yapmayacağım. E, diğer figürüme geçelim. Diğer figürüm Star Stanley. Stanley'i çok severim. E, işte böyle imzalı bir kalkanı var. Çok iyi. Böyle Kaptan Amerika'nın kalkanını imzalamış. Kendine takmış sonra. Hatta bakın parmak kalkanı yapacağım.
Parmak kalkanı olarak da kullanabilirsiniz bunu. Ee, bir de şöyle bir çanta var. Bu da onun e, çekimler için hazırladığı bir çanta veya para çantası. E, bunu böyle koluna takabilirsiniz şu şekilde. Pardon, buraya e, buraya takab buraya takıyorum ben bunu. Şuraya da kalkanı takıyorum. Kalkanı biraz takmak zor. Heh, taktım. Ayrıca şu şekilde de olabiliyor. Bunun e, tek aksesuarları bununla buydu. O yüzden e, lafı fazla uzatmadan en sevdiğim kısma geldik arkadaşlar. Ve sırada kutu açılımı. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar şöyle kutusunu göstereyim önce size. Güzel bir kutusu var. E, burada işte Stormbreaker'ı yapmışlar. Stormbreaker yapmışlar. E, burada işte bir eli daha var. Şu şekilde tutması için iki el var. Biri bu elinde. Bu da açık bir el. E, eğer tek şöyle tutturmak istiyorsanız yapabilirsiniz. E, kutunun yanlarında resimleri var. Arkasında da var. E, bir de arkadaşlar şöyle göstereyim. E, bu figürde benim figürümde yok ama şu figürlerde, yani okuyorum size. E, Mighty Thor, Gorr, King Valkyrie, e, Ravager Thor, Star-Lord ve Groot figürlerinde e, bu ilde figür var. Yani figür yapma var. İçinden parçalar çıkıyor ve bu parçaları bir araya getirince bir karakter ortaya çıkıyor. Mesela hepsini birleştirince Thor'un Thor Ragnarok filminde çalıştığı e, taş e, bir e, adını unuttum, Kronan mıydı, öyle bir şeydi. E, o yaratık işte taş yaratık çıkıyor. Kork. Onu yapabiliyorsunuz. E, lafı fazla uzatmadan bıdı bıdıyı kesiyorum. Ve hemen kutumu açıyorum. Yanlış yerden açmışım. Bantı çıkardım bu arada şuradaki. Açtım şöyle. Bir de bu kutular arkadaşlar şuradan açılmıyor, yandan açılıyor. Şöyle çıkarıyorsunuz. Şöyle Avengers müziğimiz de mi gelsin? Dıdıdıt, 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 dıdıdıt. Burada bir kağıt düştü. Okumayacağımız kağıt. Ee, işte şimdi bu figürü nasıl çıkartacağız? Umarım e, düşündüğüm gibi değildir. İşte Stormbreaker yapmışlar şöyle bantla yapıştırıp. Bantı hemen çıkarıp Stormbreaker'ımızı çıkartalım. Arkadaşlar biraz zor çıkıyor.
Şunu çıkaralım hatta, öyle daha rahat çıkar. Arkadaşlar Stormbreaker. Şu an elimde tutuyorum. Hatta arkadaşlar benim Stormbreaker'ım ve Mjolnir'im var. Göstereyim şöyle. Bakın arkadaşlar işte böyle iki tane Mjolnir ve Stormbreaker. Böyle işte onları sallıyorum, ediyorum, bir şeyler yapıyorum. Mjolnir'i biraz kırdım. Bakın şu amblemi ben yaptım. Bir de şu ipi ben yaptım. Mavi bir ip oldu. Normalde kahverengi olması gerekiyordu ama Yıldırım'a biraz çağrıntı yapsın diye e, böyle mavi Eva'dan yaptım. E, işte böyle yerlerine koydum onları. E, figürü açıyoruz şimdi. Arkadaşlar burada biraz konuşmuyorum. Aha, buldum bantı. Çıkarıyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. E, yorumları yorum atmayı da unutmayın. Yakında yorum açmayı bilmiyorum ama yakında öğrenirim. E, elini de çıkardık. Şimdi figürü açıyoruz. Ama ben bu figürü yardım isteyerek açabilirim. Çünkü bakın pelerini arkada. İşte şimdi kafasını şunu ittir. Makasım vardı benim. Makasla halledeceğim arkadaşlar. Çünkü ben e, bu videoyu tek çekmek istiyorum. Kesildi mi? Aa, kesildi. Arkadaşlar böyle pelerini daha rahat çıkartacağım. Şu şekilde. Abi ne saçın varmış. Ayaklarını da çıkaralım. Hadi geliyor. Arkadaşlar figür geldi. Star ortaya çıktı. İşte karşınızda Thor. Asgard'ın prensi. Asgard'ın kralı daha doğrusu. Odin öldü biliyorsunuz. Şimdi önce biraz pozlara bakalım. Ee, Stormbreaker'ı şöyle eline verelim. Thor'un. Üstten mi geçirsem? Arkadaşlar hemen takıyorum. Ben genelde şöyle geçiriyorum.
Girdi. Düzeltelim biraz. Bunlar çok hassas arkadaşlar ya. E, bakın işte Stormbreaker'ı eline verdim şu anda. İyi durdu. Bir de bu arkadaşlar en son Thor. En son Thor. E, ama Amazon'dan aldım. E, bir de arkadaşlar ben e, figürlerimi Amazon'dan ve Dreamers'tan alıyorum. Dreamers figür e, en e, pahalı figürleri falan satıyor. E, ne bileyim D C'dir, Marvel'dır, e, ne bileyim Star Wars'tur, X-Men ekibidir Marvel'dan. Öyle şeyler satıyor. E, benim e, en sevdiğim yer Dreamers'tır. Ama eğer Dreamers'ta olmayan figürlerimi ben Amazon'dan alıyorum arkadaşlar. E, bu figür e, inceleyecek olursak çok pürüzsüz ve güzel bir yapısı var arkadaşlar ve e, bayağı güzel bir figür. Yani ayağı falan bayağı güzel, böyle bacakları kısmı. Şurada bir şey var. Arkasının pelerine bakacak olursak şu şekilde. Ee, sonra e, işte ben e, şu pozuna bakmak istiyorum arkadaşlar. E, şu elini çıkaralım. Üç eli var bu arada. E, elini çıkarttık. Şimdi nasıl yapacağız bu pozu? Nasıl yapacağız? Aa! Bir saniye. Bu Stormbreaker'ı tutmama amaçlıymış arkadaşlar. Yani arkadaşlar e, bakın e, size şu Stormbreaker'ı çıkartayım. E, elini çıkarayım daha doğrusu. Bakın arkadaşlar bu el, ben bunu böyle iki elle tutuluyor sanıyordum. Meğer bu el yumrukmuş. Bakın içi kapalı. E, o yüzden e, bir şey deneyeceğim. Şöyle elini takacağım. Bu eline de diğer eline. Bakın arkadaşlar bu Stormbreaker'ı almamak için. Ama şöyle bir şey denemek istiyorum. Şöyle. Bu arada arkadaşlar biraz e, kötü konuşuyor olabilirim. Çünkü daha yeni başladım. Zamanla alışacağım. E, acaba bu elle tutabilir mi? Sabit dursun diye biraz aşağı doğru şey yapıyorum.
Bu bayağı küçükmüş ama. Hayır, gitmiyor. Üste kaymıyor arkadaşlar, şey engelliyor çünkü. Tamam, tek elle tutuyormuş. Arkadaşlar e, bu videonun da bu şekilde sonuna geldim. E, hadi görüşürüz, bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. E, lütfen bildirimleri de açın ve yorumlara e, hangi figürü alayım Marvel'dan yazın. Görüşmek üzere.